Ee, bu e, patlar susuz kalıyor. Ağzın patlıyor. Hadi derimize bastıralım.
Hadi şimdi tut.
Yanmıyor ki.
Yaklaştır.
Birazdan e, e,
Biraz daha.
İndir birazcık.
Tamam korkma.
aa, aa.
Dur korkma korkma.
Hocam videoyu durdurdun mu?
Bana şeyi ver. Hayır. Gel gel. Niye patlamadığını açıkla.
Patla- e, Resmen patladı arkadaşlar. Ödüm patladı. Siz gördünüz mü? Öyle pam gibi patladı.
Evet.
Tam buraya geldi.
Panik yapma.
E, Yusuf, Yusuf bana bak Yusuf. Neden e, neden patladığını açıkla.
Çünkü içinde su yoktu değil mi? Hadi söyle.
İçinde su yoktu çünkü.
Evet. Şimdi bunu bunun içinde ne var?
Ee, Su.
Evet. Yakınlaştır. Patlamıyor değil mi?
Ayaklarım titriyor ki elim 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 ayağım patlıyor.
Hadi bak yakınlaştır. Yakınlaştır. Patlamadı değil mi? Evet. Biraz daha.
Hayır. Korkarım.
Korkma bu patlamayacak. İndir. İndirsene.